Bu işin sonu kötüye varacaktır. Ben size tarihten de misaller verebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'ni gösterebilirim. Bugün New York'ta on milyon İtalyanca konuşan, İtalyanca konuşan insan var.
Sayın Türkeş bugün tarih tarih tekerrür ediyor. Bugün tarih tekerrür ediyor. Orhan Bey bir dakika.
New York'ta bugün on milyon İtalyanca konuşan insan var. Bunlar kalkıp da biz ayrı efendim kimliğimizin tanınmasını istiyoruz. Burada bir İtalyan devleti cumhuriyeti kuracağız diyemezler. Veyahut bir e, federasyon kuracağız diyemezler. Amerikan vatandaşıdırlar. Resmi dilleri de İngilizcedir. Başka şeyler de var. Dakota eyaleti var Amerika'da. Burada yedi milyon Almanca konuşan insan var. Fakat bunlar kalkıp biz burada özellik istiyoruz, federasyon istiyoruz veya bağımsız bir Alman devleti kuracağız.
Biz sorun tartışılsın diyoruz.
E, resmi, resmi dilimiz Almanca olacağız diyemezler.
Demokratik çözüm bulunsun diyoruz Sayın Türkeş.
Onun için siz de Türkiye'de Kürtçe resmi e, eğitim dili olacak, Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin, Kürt kimliği tanınsın diyemezsiniz. Bunu dediniz mi Türkiye'yi parçalamaya karar verdiniz demektir.
Sayın Türkeş bunu parlamentoda tartışalım. Hayır, hayır, hayır.
Türkiye'yi parçalatmayacağız.
Ülkeyi parçalayacaklar, ülkeyi bölecekler bizler değiliz.
Buna kararlıyız. Bunu iyi anlayın.
Ülkeyi, biz ülke bütünlüğünün güvencesiyiz.
Kan dökmek gerekirse vatanımızın bütünlüğü için kan da dökeriz.
Biz emniyet subabıyız. Biz garantisiyiz.
Devletimizi ayakta tutmak için canımızı da feda ederiz.
O isterseniz
Bundan haberiniz olsun. Yanlış yoldasınız. Kendinizi düzeltin. Eğer o yola devam edecekseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terk edin.
Sayın Türkeş, isterseniz Sayın Sayın Doğan'ın hemen bu konuya yani.